Denizli Kelekçi'de Halit Çeşmesi'nin başında Bozdağ karıyla hazırlanan serin ve doğal lezzet sizi bekliyor. Bir yol kenarı molasında başlayan, yıllardır süren bir lezzet hikayesi. Karcı Murat, Bozdağ'ın serin karını ve kendi elleriyle kaynattığı pekmezi Halit Çeşmesi'nin başında bir araya getiriyor. Her kaşıkta doğallığı, her durakta samimiyeti paylaşmaya devam ediyoruz. Karcı Murat abi, Bozdağ'dan getirdiği doğal karla kendi kaynattıkları katkısız üzüm pekmezini ve çeşit çeşit kar şerbetini sizin için hazırlıyor. Portakallı, karadutlu, çilekli, vişneli kar şerbeti ve klasik üzüm pekmezli kar keyfi. Tam yaz serinliği. Akarsu sesi eşliğinde gölgelikli oturma yerlerinde serin bir nefes alın. Mola verin, sohbet edin, doğal lezzetin tadını çıkarın. Serin bir nefes, tatlı bir mola. Bozdağ karı, ev yapımı pekmez ve çeşit çeşit şerbetle Karcı Murat abi burada. Bir tabakta Bozdağ'ın serin karı, bir kaşıkta yılların emeği. Halit Çeşmesi kenarında Karcı Murat'ın ellerinde şekillenen bu tatlı gelenek yoldan geçen herkese mola değil, bir hatıra bırakır. Yolunuz düşerse bekleriz.